Merhaba altmış bir Saat izleyicileri. Geçen hafta olduğu gibi, e, geçen haftalarda olduğu gibi diyeyim aslında, konuğumuz Bilal Hancı bizlerleydi. Bu hafta da bizlerle kendisi. Öncelikle hoş geldiniz diyorum Bilal Bey.
Hoş bulduk Melisa Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizce bugün Trabzonspor'da nasıl bir karşılaşma olur? Öncelikle ondan başlayalım dilerseniz.
Ben öncelikle eee Trabzonspor Kulübü'nün yirmi dokuz Ekim'e vurgu yaparak Atatürk baskısı yapmasına buradan teşekkür ediyorum. Bütün ülkemize yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı kutlu olsun. Ben de Atatürk baskılı ba- formamla, bugüne kadar giydiğim en güzel formamla buradayım.
Evet.
Ee, evet Melisa, istediğimiz konuma geldik.
Aynen öyle.
otuz dört bin. İstanbul'a buradan selam olsun. otuz dört bin Trabzonspor taraftarı bugün.
Evet, aslında sizin de bir çağrınız vardı geçenki yayında taraftarlara.
Estağfurullah, yok hani.
Gelin birlik olalım tarzında. Şimdi de dediğiniz gibi otuz bini aşkın bir taraftar da var burada. Evet, söz sizde, neler söylersiniz? Bugün taraftarı topladık.
Çok mutluyum. Çok mutluyum çünkü e, ben geçen hafta buradan bir şeyler söylerken kimseye e, kötü bir şey anlamında, hani kötü, laf atmak, laf çarpmak, onları yermek anlamında söylemedim. Hani bir, bir çağrı yapmaya çalıştım. Çok çok şükür ki Trabzonspor taraftarı hem Trabzon şehrindeki hem Trabzon'un dışındaki, şehir dışındaki hem ülke dışındaki, ben gurbetten de çok gelen gördüm bugün. Birkaç kişi gördü beni, abi videoyu gördük geldik falan filan. Çok mutlu oldum. İstediğim bu zaten. Ben buraya geldiğimde, maç izlemeye geldiğimde e, hem bu stadın full olmasını hem de Trabzonspor taraftarının Trabzonspor'la beraber e, omuz omuza verip bütün rakiplerini yenmesini istiyorum. Bugün de inşallah bugün maçı alacağız. Çağrımıza kulak veren herkese teşekkür ediyorum. Hepsini buradan çok çok kocaman öpüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Taraftarlardan ziyade güvercinler de stadyumda bizimle birlikte.
<laughs> Evet evet baksana.
Onlar da Trabzonspor karşılaşmasına gelmiş.
Ama ben de şimdi e, sizin çağrınızı duydum ama ben de sizin o çağrınıza e, istinaden e, hamsiyi bedava dağıttım e, Kayserispor maçından sonra.
Gördüm videonu, gördüm, paylaştım da.
E, çok güzel oldu. Ben de ondan sonra şu Galatasaray maçını alırsak, e, Galatasaray maçını alırsak daha çok büyük sürprizlerimiz var.
Gel yanaklarından bir öpeyim seni, gel. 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 Abi step by step by. Senin bu söylemine de bir şey söyleyeyim. Trabzonspor taraftarına buradan bir şey söylemek istiyorum. Evet. Takımımız puan olarak iyi durumda. Oyun olarak düzelmek, düzelme yolunda. Taraftardan bu sezon keyif almasını istiyorum. Hani böyle takımı bir e, şampiyonluk şeyine sokup bir stres altına değil de, çünkü çok genç çocuklar, e, tahminim yaş ortalaması olarak da ligin en yaş, yaş ortalaması en aşağı takımlardan bir tanesiyiz. Keyif alalım bu seneki, bu sezonki Trabzonspor'dan, çünkü yapılanıyoruz. Fatih Tekke ile beraber iyi bir yola giriyoruz. Yönetimde iyi bir yolda. Keyif alalım. Takımdan keyif alalım, oyundan keyif alalım. Yenildiğimiz zaman ah vah bitti değil de, yani evet bu bir sezon iyi yoldayız ya, iyi olacağız biz diyelim.
Gene alkışlayalım.
Yani e, bir beklentiyi böyle çıkar, hemen buralara çıkarmayalım. Bence bir keyif almaya bakalım. Evet.
Merdivenleri tek tek.
Heh.
Merdivenleri tek tek alalım. Yani bizim şimdi bu şampiyon olduğumuz senesi de ben sürekli maçlara geldim. Ee, aynen böyle yavaş yavaş stat oldu. Ama ne oldu? Paşa'da gelince millet bir defa da hücum etti. O zaman Ramazan aylarıydı. İnanır mısın, burada iftar hep buralarda açmıştık biz. Ee, o e, Antalyaspor'la o şampiyonluğu kutladığımız senesi bir yudum sulan beraber iki gün oruç tuttum.
Ha bu güvercinlerin hani ne işi var abi? Ben onu sorayım.
Bunlar, bunlar Trabzonspor'un uğuru Ali Koç'u bunlar başkanlığından etti.
Konuşuyorlar mı bu arada?
O zaman çok teşekkür ederiz.
Ben e, sana teşekkür ediyorum. Bana geçen hafta burada bir e, söz hakkı tanıdınız ve ben de e, bütün abilerime, kardeşlerime buradan seslenebildim. Nitekim belki bunun sayesinde, belki de Trabzonspor'un başarısı bugün bugün burada otuz dört bin kişiyiz.
Evet, büyük bir yankı oldu.
E, o gün gelen e, yapılan yorumların hepsini okudum. Hepsine bir tek tek baktım. İyi olan yorumların hepsi beni çok sevindirdi. Kötü demeyeyim de eleştiri anlamında da işte hani takımın hala daha çok iyi oynayamadığını, işte hani bu oyuna mı geleceğiz, bu kötü oyuna mı geleceğiz falan filan, bunları da okudum. Yani bunlar da bir ufak bir şey söylemek istiyorum. Yani Trabzonspor hiçbir zaman şampiyonluklar için tutulan, galibiyetler için tutulan ya da tarihinde hiçbir zaman olmayan astronomik rakamlara yapılan yıldız transferler için tutulmadı. Trabzonspor, Trabzonlu olanların, kendini Trabzonlu hissedenlerin Trabzon'da yaşasın veya yaşamasın takımı oldu. Trabzonspor bir kimlik mücadelesi. Trabzonspor bir benlik mücadelesidir. Hiçbir zaman biz galibiyetler, şampiyonlar, şampiyonluklar için tutmadık. Hani bunu isteyenler gitsin İstanbul takımlarına tutabilirler. Ama biz Trabzonspor tutacağız ve peşinden geleceğiz. Buradan bugün Trabzonspor'un peşinden gelen otuz dört bin kişiye, ben biliyorum ki bir iki hafta sonra bu, bu stat full olacak. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizle bugün bu stat'tayım. Sizi çok seviyorum. Var olsun Trabzonspor, yaşasın Trabzonspor.